Ya anne, herifin kızı başımı yaktı diyorum ya. Sen Ceren'i satın almaya kalkmış herifin evine gideceğiz diyorsun ya.
Gideceğiz diyorsan gideceğiz.
Al kızlarını git o zaman. Ben ölürüm de öldürürüm de o herifin evine gitmem. Anne tamam, bak gitmem.
Ben de anne. Ben de dönmem. Kardeşime inanıyorum. Onun yanındayım. Ben de dönmeyeceğim.
Şimdi ikiniz de hemen tıpış tıpış ananızın peşinden geleceksiniz. Eğer azıcık analık hakkım varsa üzerinizde, azıcık güveniniz varsa ananıza geleceksiniz. Gelip üzerinize düşeni yapacaksınız.
Anne bir git Allah aşkına ya.
Biz daha ne kadar bekleyeceğiz bunları? Şu Cemre'deki havalara baksana, takılmış Civan'ın kuyruğuna yapıyor yine astrolistliğini. Hayır, sanki gidecek daha iyi bir yerimiz varmış gibi.
Bırak şimdi onları. Agah Bey ne oldu da lafından geri döndü? Ha? Bilemem. Ama sen ne ananı ne de o adamı darlamayacaksın. Ne olup bittiğini anlamadan, göze batmadan hanım olacaksın, hanım.
Ben sana söyleyeyim ne olup bittiğini. Höt söt kayınpeder değil. Oğlu beğendi beni, oğlu. Cenk dün gece gördü beni. İlk görüşte aklını başından aldım. Babasının vazgeçtiğini öğrenince sen istemiyorsan ben istiyorum dedi. Mecbur bıraktı huysuz adamı. Hem babaanne sen bir düşünsene ya. Bu adam niye Civan'ı kurtarmaya çalışsın? Civan onca şey yapmış. Adamın arabasını yürütmüş. Yazık be. Oğlu bastırmasa bu adamı fikrinden kim vazgeçirebilir? Adam resmen bu kız benim gelinim olacak demiş. Şikayetini geri çekmek zorunda kalmış. Agah Bey'i oğlundan başka kim zorlayabilir? Nurten teyze ne demişti sana? Arada sırada yoklamak için Cenk'e 2-3 tane fotoğrafımı göstermişti hani. Cenk de merak edip sormuştu kim bu kız diye. Sen Cenk'i bir de dün görecektin. İlk görüşte aşık oldu bana. Gözlerini alamadı üstümden. Baksana koskoca Agah Bey bile dize getirmiş.
Dur kız dur. Coştun yine. Ne karıştırıyorsun adamın oğlunu ha?
Adamın oğlunu karıştırmayacağım da kimi karıştıracağım? Babasıyla evlenecek değilim herhalde. Oğlu beğendi beni, oğlu.
Gel.
Ama siz onları kovdunuz Agah Bey. Nasıl olur da şimdi geri gelirler?
Vallahi ne bileyim işte Nurten. Kafalarına göre takılıyorlar. Bir geliyorlar, bir gidiyorlar. Ben kovdum, ben çağırıyorum. Başka ne olacaktı Nurten?
Vallahi Agah Bey, yani Seher'in yaptığı o terbiyesizlikten sonra oğlanın yaptığı desem malum. Anlamadım ki.
Maşallah, maşallah.
Vardır sizin bir bildiğiniz.
Hı hı.
Agah Bey, geldiler.
Babaanne, bence bu sefer müştemilata değil köşke geldik, köşke. Hem belki nikah da köşkte kız.
Sus! Paçaları sıvama hemen. Kudurtma ananı.
Anne, nasıl olacak bu böyle?
Başka çaremiz mi var? Adam ne dediyse o olacak.
Agah!
Anne!
Param vermeye geçer mi lan? Şerefsiz!
Civan, sakın indir o silahı.
Yapmayın. Durun. İndirin onları. Oğlum bir şey yapmayacak. Ben konuşacağım onunla. Bırakacak o silahı. Civan yapma. Civan yapma.
Hamza! Açılın.
Civan. Civan oğlum indir o silahı. Bırak o silahı oğlum. Civan. Civan.
Ben ne anamı ne de ablalarımı ezdirmem.
Civan'ım, ablam, kimsenin kimseyi ezdiği yok. Saçmalama lütfen. İndir şu silahı ne olur.
Vuracağım lan seni. Vuracağım seni şerefsiz.
Vuracak adam ne yapar biliyor musun çocuk? Konuşmaz. Sıkar.
Bana bak deli. Artık öyle gittim geldim yoldayım antin kuntin yok, anladın mı beni? Abilik yapacaksın bana. Bak acayip performans bekliyorum senden. Ha, bundan sonra gezmece tozmaca da birlikte. Bak öpe öpe abimsin.
Oo, anlaşıldı. Bir babadan vetoyu yemiş. Ha? Gece hayatı sekteye uğramış, abiden medet umuyor. Yer miyim kızım ben bunları?
Çok güzelsiniz. Ben bundan sonra çocuklarımı hep böyle görmek istiyorum.
Silah çıktı mı patlar. Yoksa seni patlatırlar. Bunu baban öğretmedi mi sana? Ha? Ver bakayım şimdi sen şunu bana. Ver. Ver, ver, ver. Bak şimdi. Önce emniyetini açacaksın. Mermiyi ağzına vereceksin.
Neydi o? Çok yakın.
Babam nerede?
Silah sesi miydi o?
Babam nerede?
Agah!
Bir daha da silahla oyun yok.
Baba!
Korkulacak bir şey yok. Yok. Her şey yolunda. Nazar çıktı, nazar. Kaza oldu. Hepsi o kadar. Bitti gitti. Hadi bakalım.
Ne oluyor ya? Bunlar gitmemiş miydi?
Agah, silah meselesini boş yere sormayacağım. Alacağım cevabı da hazır değilim zaten de. Bu insanlar niye hala burada? Sen bu insanları kovmamış mıydın? Misafirlik bitmemiş miydi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Ay konuşuyorlar aralarında.
Kız bir sus, toparla kendini.
Doğru hatırlıyorsun. Artık misafir değiller. Oğlumun başı yanmasın diye her şeyi yaparım. Ama kızımı satmam diyorsun. Doğru mu duydum Seher Hanım?
Evladım için dünyayı yakarım. Ama evladımı yakmam.
Söndür artık şu yangını Seher Hanım. Senden kızını isteyen yok. Küçük kızınla da hiç işim yok. Ben büyük kızını istiyorum. Dur dur. Celallenme hemen.
Gelin olarak değil, hemşire olarak istiyorum.
Hemşire. Ne biçim şey? Kim hasta ki hemşire olacakmış benim kızım? Kimin hemşiresi olacakmış benim kızım diyorum sana.
Yeğenim. Yeğenim hasta.
Bu kadar mı?
Hı.
Büyük kızımı hemşire yapmak için mi kurtaracaksın oğlumu?
Evet.
Borcumuz ne olacak peki? Bunca zaman ben kimsenin bir kuruş hakkını geçirmedim üstümüze. Senin gibi bir adama hayatta borçlu kalmam.
Ben de tam bu konuya geliyordum zaten Seher Hanım.
Agah Bey der ki, bundan sonra hepiniz personelsiniz. Neriman Hanım, sen mutfakta Agah Bey'in yöresel yemeklerini yapacaksın. Seher Hanım, sen de küçük kızınla birlikte ev personelisin. Getir götür işleri, odaların toplanması, temizlik hariç bütün servisler sizde.
Ne demek babaanne bu şimdi? Ne demek bu şimdi?
Civan, sen Damla Hanım'ın şoförüsün.
Baba şaka değil mi?
Cemre,
Cemre.
sen de Nedim Bey'in hemşiresisin.
Anne, bak bu herifin kafa mazını. Ben o yalancı kızla bir daha muhatap olmam.
Konuşacağız.
Nurten Hanım, personeli yerleştirin yerlerine. Bugün izinliler. Yarın sabah işbaşı yapabilirler. Hemşire hanım hariç. Hayırlı olsun.
Peki efendim.
Buraya hizmetçi olmaya mı geldik babaanne? Hizmetçi olmaya mı geldik biz buraya? Bir sus. Hizmetçi mi olacağız biz şimdi ya? Ya ben hizmetçi falan olmak.